İlim ve fıkıh hakkında İbni Kuteybe'ye sorulan bazı sorular. İlim her Müslüman üzerine farzdır sözü hakkında sordunuz. Cevap: Farz iki türlüdür. Birincisi, tüm Müslümanlar üzerine genel olarak farz olan ve her bir kişinin kendi nefsine özel olarak yerine getirmesi gereken farzlardır. Örneğin, namaz kılmak, oruç tutmak ve imkanı olanlar için hacca gitmek gibi. İkincisi ise, Müslümanlar üzerine genel olarak farz olan, ancak bazıları tarafından yerine getirildiğinde diğerlerinden düşen farzlardır. Örneğin, cihat Müslümanlar üzerine farzdır. Eğer hepsi terk eder ve sınırları korumazlarsa, hepsi farzı terk etmenin sorumluluğunu taşır. Ancak bazıları cihadı yerine getirirse, diğerlerinden bu sorumluluk düşer. Aynı şekilde cenaze namazı kılmak ve genel olarak ilim öğrenmek de bu kapsamdadır. İlimler arasında özel olanlar da vardır. Bunlar, Müslümanların mutlaka öğrenmesi ve uygulaması gereken ilimlerdir. Örneğin, namazın ilmi, zengin olanlar için zekatın ilmi ve hac ibadetini yerine getirecekler için hac menasikinin, hac ile ilgili kuralların ilmi gibi. Soru: İnsanlar ilmi büyüklerinden aldıkları sürece hayır üzeredir sözü hakkında sordunuz. Cevap: Bu sözün anlamı şudur. İnsanlar, ilim adamları, alimleri, yaşlı ve tecrübeli kimseler olduğu sürece hayır üzeredir. Alimler, gençler olmamalıdır. Çünkü yaşlı kimse gençliğin heyecanı, sertliği, aceleciliği ve hafifliğinden uzaklaşmıştır. Tecrübe ve bilgi sahibidir. Bu nedenle ilmi konularda şüpheye düşmez. Heveslerine yenik düşmez. Tamahkarlık onu yanıltmaz ve şeytan onu gençler gibi kolayca saptıramaz. Yaşla birlikte vakar, heybet ve saygınlık gelir. Genç kimseye gelince bu tür durumlar şüphe, heves, tamahkarlık ve şeytanın saptırması onun için geçerlidir. Eğer bu durumlar genç alime girer ve o da fetva verirse hem kendisi helak olur hem de başkalarını helake sürükler. Dipnot: Bu söz Kenzül Ummal ve Kitabül İlim, Ebu Huzeyme Züheyr bin Harb en-Nesa gibi kaynaklarda geçmektedir.
Bu söz İbn Mesud'a atfedilmiştir. Soru, fıkıh hakkında sordunuz. Cevap: fıkıh, dil bilimsel olarak anlamak demektir. Örneğin, falan kişi benim sözümü anlamıyor, la yafkahu denir. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile tesbih etmesin. Fakat siz onların tesbihini anlamazsınız. La tafkahun. Yani onların tesbihini anlamazsınız demektir. Daha sonra şöyle denmiştir. İlim fıkıhtır. Çünkü ilim anlamak, fehm ile gerçekleşir. Alime fakih denir. Çünkü o anlayışıyla bilgi sahibi olur. Bu, Arapların bir şeyi ona sebep olan şeyle isimlendirme geleneğine uygundur. Kitabul Mesail vel Ecvibeli İbni Kuteybe. Allah ona rahmet etsin. Hazırlayan Ebu Vakkas el-Bursevi.